Ve işte ilk kartımızı çekiyorum. O anın heyecanında bir nefes al ve kendini tamamen bırak. Çünkü çıkan kart Değnek Ası. Etrafına bir bak. Belki de çok yakında hayatına yeni bir enerji akacak, yepyeni bir kapı açılacak. Değnek Ası, taze bir başlangıcı, ilhamın ve yaratıcılığın patlamasını simgeler. Bu kart çıktığında evren sana harekete geç, korkma, yeni bir şey dene diyor. Şimdi bu enerjiyi 3 alanda senin için yorumlayacağım. Bakalım Yay burcunun o coşkulu, maceraperest ruhuna nasıl dokunacak? Aşk ve ilişkiler alanında Değnek Ası adeta kalbinde bir kıvılcım yakıyor. Belki uzun süredir durgun giden ilişkine yeni bir heyecan gelecek. Eğer bekarsan bugün tanışacağın bir kişi seni bambaşka bir maceranın içine çekebilir. Yay burcu olarak rutinden kaçmayı ve özgürlüğü seviyorsun. Kim bilir, belki yeni bir flört veya ilişkide cesur bir adım atmaya karar vereceksin. Bir hikaye düşün, bir yay olarak yeni bir ortama giriyorsun. Herkesin yüzünde sıradan bir ifade. Ama sen bir kişiyle konuşmaya başladığında aniden aranızda bir enerji doğuyor. İşte bugün böyle bir kıvılcımın ortaya çıkma zamanı. Para, finans ve kariyer alanında Değnek Ası, yeni projelere başlama ve kariyer yolunda cesaretli adımlar atma zamanı olduğunu gösteriyor. Belki uzun zamandır aklında olan bir işi hayata geçirmeyi düşünüyorsun. O maceracı yay enerjisiyle neden olmasın diyerek bir projeye veya yatırıma başlama fırsatı bulabilirsin. Hayal et, bir toplantıdasın ve herkes klasik fikirlerle geliyor ama sen bir anda parlayan bir öneride bulunuyorsun. İşte bugün o fikir kabul görebilir ve seni daha ileriye taşıyabilir. Belki de bu yeni başlangıç sana daha fazla özgürlük ve hareket alanı sunacak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Değnek Ası, içindeki ateşi ve potansiyeli fark etme zamanının geldiğini söylüyor. Kendini yeniden keşfetmek, farklı bir felsefi yolculuğa başlamak için harika bir gün. Belki uzun süredir denemek istediğin bir kurs, bir seyahat ya da bir meditasyon rutini var. Bugün başlamak için evren sana yeşil ışık yakıyor. O özgür ve araştırmacı yay ruhunla yeni deneyimlere açık ol. Kendini bir yolun başında hayal et, önünde uçsuz bir manzara ve sen ilk adımı atmak üzeresin. Değnek Ası tam da bu momentumu getiriyor. Bu güçlü başlangıcın ardından bakalım günün odaklanman gereken alanında hangi kart çıkacak ve sana ne tür bir rehberlik sunacak. Hazır mısın? Şimdi ikinci kartımıza geçiyoruz. İkinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart Kupa Kralı ters. Gerçekten çok çarpıcı bir enerjiyle karşı karşıyayız. Şimdi, Değnek asının ateşli ve motive edici başlangıcından sonra karşımıza Kupa Kralı'nın ters gelmesi, işlerin duygusal alanda biraz karmaşıklaşabileceğine işaret ediyor.
Eğer Yay burcuysan ve bu videoyu izliyorsan, muhtemelen hayatında yeni ve ilham verici bir yola girmiş olabilirsin. Geçtiğimiz bölümdeki o hareketli ve heyecan dolu değnek ası seni bir şeylere başlama konusunda oldukça cesaretlendirmişti. Fakat şimdi Kupa Kralı ters ile duyguların bir noktada önüne engel çıkarabilir. Bu kart bize şunu söylüyor. Bugün odaklanman gereken alan duygusal dengeyi sağlamak ve içsel huzuru bulmak. Kendini çok fazla dışa vurmak veya aşırı duygusal tepkiler göstermek yerine duygularını gözlemlemen ve yönetmen gerekebilir. Kupa Kralı ters özellikle aşk ve ilişkilerde belirgin bir mesaj verir. Eğer bir ilişkin varsa partnerinle arandaki duygusal dengeye dikkat etmelisin. Belki de son zamanlarda kendi hislerini fazla bastırdın ya da tam tersi duygularını çok hızlı ve kontrolsüzce paylaştın. Yay burcu olarak özgürlüğüne düşkün ve dürüst bir insansın. Fakat bazen aşırı açıklık veya açık sözlülük karşındaki kişiyi zor durumda bırakabilir. Ters Kupa Kralı duygusal manipülasyonlara veya gereksiz kırgınlıklara karşı uyarı verir. İlişkinde şu günlerde biri çok fazla alınganlık gösteriyor veya duygusal iniş çıkışlar yaşıyorsa bu senin veya partnerinin duygularını daha dengeli bir şekilde ifade etmesi gerektiği anlamına geliyor. Biraz daha empati ve sabır geliştirmek ilişkindeki atmosferi yumuşatabilir. Eğer yalnızsan, Kupa Kralı ters, yeni bir aşka atılmadan önce kendi duygularına ve beklentilerine şefkatle bakmanı öneriyor. Belki de fazla hayalci yaklaşıyor ya da yakınlaşma fırsatlarını gereksiz yere geri çeviriyorsun. Duygularını sağlıklı bir şekilde ortaya koymak seni hem daha mutlu hem de daha gerçekçi bir ilişkiye taşıyacaktır. Kupa Kralı ters, para ve kariyer alanında da önemli bir uyarı niteliğinde. Değnek asıyla yeni bir projeye başlamış olabilirsin, belki bir iş teklifi aldın ya da kendi işini kurma hayaline doğru ilerliyorsun. Fakat Kupa Kralı ters, iş hayatında duyguların veya kişisel kararsızlıkların önüne engel koyabileceğini gösteriyor. Yay burcu olarak genellikle risk almaktan korkmazsın ama bazen fazla iyimserliğin ve özgürlüğe olan tutkun gerçeklerden kopmana neden olabilir. Bugün özellikle ortaklık kuruyorsan veya ekip içinde çalışıyorsan gereksiz alınganlıklara veya duygusal tepkilere karşı dikkatli olman gerek. Belki birisi sana beklemediğin bir eleştiri yaptı veya maddi bir konuda güvensizlik hissettirdiyse, hemen tepki vermek yerine bir adım geri çekilip analiz etmelisin. Finansal kararlarını duygusal olarak değil, daha objektif bir şekilde vermeye çalış. Eğer patronun veya iş arkadaşınla aranda anlaşmazlıklar çıktıysa, önce kendi duygularını sakinleştir ve sonra konuşmaya başla. Bu tavır sana uzun vadede güvenilirlik ve başarı getirecek. Kişisel ve ruhsal gelişim alanında ise Kupa Kralı ters, içsel dünyanda bir denge arayışını işaret ediyor. Son dönemde değişimlerin ve yeni heyecanların peşinde koşarken duygularını ihmal etmiş olabilirsin. Yay burcu olarak genellikle dış dünyada macera ararsın fakat iç dünyanda da keşfedilecek çok şey var. Belki son zamanlarda kendini çok fazla dışa yansıttın, duygularını paylaşmak yerine bastırdın veya görmezden geldin.
Kupa Kralı ters, kendi duygularına nazikçe yaklaşmanı ve içsel huzuru yakalamak için meditasyon, günlük tutma gibi pratikleri denemeni öneriyor. Duygularını anlamak, onları dönüştürmek ve şefkatle kabul etmek sana ruhsal anlamda büyük bir gelişim sağlayacak. Özellikle bir konuda karar verirken sadece mantığı veya özgürlük ihtiyacını değil, kalbinin sesini de dinlemen gerek. Kendine dürüst olduğunda hem dışarıdan hem de içeriden dengelenmiş hissedeceksin. Yay burcu için bazen duyguların karmaşası başını döndürebilir fakat bu dönem onları yönetmeyi öğrenmek gelecekte sana büyük bir avantaj sağlayacak. Şimdi hikayenin düğümünü atarken ilk kartın verdiği o cesaret ve motivasyonun yanında duygusal dengeye de ihtiyacın olduğunu görüyoruz. Değnek asının başlattığı hareketin devam edebilmesi için Kupa Kralı tersin uyarılarına kulak vermelisin. Hayata atılırken hem aklını hem de kalbini doğru şekilde kullanmak seni bambaşka bir seviyeye taşıyacak. İster ilişkilerde, ister kariyerde, ister kişisel gelişimde duygusal olgunluğunu arttırmak bu dönemin anahtarı. Peki bu yolculukta son olarak hangi rehberlik seni bekliyor? Şimdi üçüncü kartımıza geçeceğiz ve bakalım kupa ikilisi ters bize ne mesaj verecek? Hazır mısın? Hadi bir sonraki kartımızı keşfedelim. Ve işte son kartımızı çekiyorum. Karşımızda kupa ikilisi ters çıktı sevgili Yay. Bu kart size günün sonunda ilişkiler, işbirlikleri ve duygusal bağlarda bir dengeye ihtiyaç var ve şu anda bu denge biraz sarsılmış olabilir. Kupa ikilisi düz olduğunda uyumun, ortaklığın ve karşılıklı anlayışın simgesidir. Fakat ters geldiğinde aradaki bağda bir kopukluk, iletişimde eksiklik ya da yanlış anlamalar olduğuna işaret eder. Özellikle ikinci kartımızda çıkan Kupa Kralı'nın ters duruşuyla duygusal dengesizliğin ve iç dünyanda yaşanan kararsızlığın dış ilişkilerine de yansıyabileceğini görüyoruz. Aşk ve ilişkilerde bu kart sana şöyle bir rehberlik sunuyor. Birlikte olduğun kişiyle arandaki iletişimi küçümseme ve duygularını açıkça ifade etmekten kaçınma. Her zamanki özgür ruhunla bazen duygusal meselelerden kaçabilirsin ama bugün kaçmak yerine yüzleşmek sana gerçek bir rahatlama getirecek. Eğer ilişkin varsa karşılıklı olarak yanlış anlaşılmalara açık bir dönemdesiniz. Şunu yapın, küçük meseleleri büyütmeyin, duygularınızı saklamayın ve her şeyi konuşarak çözün. Bekarsan, yeni bir ilişkiye başlarken geçmişten gelen güvensizliklerini ve şüphelerini fark et, aceleci davranmaktan ve abartılı beklentilere girmekten kaçının. Biraz zamana ve içsel dengeye ihtiyacın var. İş ve para konularında ise bu kart sana ortaklıkların ve işbirliklerin bugün pek istediğin gibi gitmeyeceğini anlatıyor. Özellikle takım çalışmalarında anlaşmazlıklara ve fikir ayrılıklarına dikkat etmelisiniz. Şunu yapın, bir projede birlikte çalışıyorsan iletişimi canlı tut ve alınganlıkla ani tepkiler vermekten kaçın. Özellikle finansal meselelerde aceleyle karar almayın, İmza atmadan önce tüm koşulları tekrar gözden geçirin.
Maceracı ruhun bazen risk almaya itebilir. Fakat bugün temkinli ve gerçekçi olmak sana daha çok kazandıracak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından bakarsak, hayatında bazı şeylerin yolunda gitmediğini hissettiğinde önce kendi iç sesini dinlemen çok önemli. Kendi içindeki dengesizlikleri fark etmeden başkalarıyla tam anlamıyla uyum kuramazsın sevgili Yay. Şunu yapın, bugün kısa bir meditasyonla yalnız kalıp kendini dinleyerek neye ihtiyacın olduğunu keşfet. Olumsuz duygulardan kaçmak yerine onları kabul et ve üzerine düşün. Doğrucu ve iyimser tavrınla yaşadıklarını objektif şekilde görmek ve kabul etmek seni özgürleştirir. Zihnini ve kalbini netleştir, böylece hem kendine hem çevrene çok daha sağlıklı bir enerji yayabilirsin. İkinci kartımız olan Kupa Kralı'nın ters gelmesi ise günün içinde duygularınla yüzleşmen ve onları yönetmen gerektiğine işaret ediyor. Özellikle aşk ve ilişkilerde duygusal olarak iniş çıkışlar yaşayabilirsin. Belki birine fazla güvenmiş olabilirsin ya da duygularını açıkça ifade etmekte zorlanıyor olabilirsin. Kariyer ve maddi alanlarda ise duygularının kararlarını gölgelemesine izin vermemeye dikkat etmelisin. Bu kart aynı zamanda kendi iç dünyanda biraz daha derinleşmen gerektiğini, hislerini bastırmadan onları kabul etmenin önemli olduğunu hatırlatıyor. Yayın doğrucu ve felsefi tarafı bugün sana kendi içsel dengeni bulmanda yardımcı olacak. Son kartımız olan kupa ikilisinin ters gelmesi, özellikle ilişkilerde ve ortaklıklarda bazı anlaşmazlıkların gündeme gelebileceğini gösteriyor. Aşk hayatında partnerinle iletişimde eksikler ya da duygusal mesafeler oluşabilir. Kariyer ve iş alanındaysa ekip çalışmasında veya işbirliklerinde bazı pürüzler çıkabilir, ortak bir noktada buluşmak için esnek olmak gerekebilir. Kişisel gelişim açısından ise kendinle olan ilişkinin önemine vurgu yapıyor. Belki de bugün kendini ve ihtiyaçlarını daha iyi dinlemeli, başkalarıyla bağlantı kurmadan önce kendi merkezini sağlamlaştırmalısın. Özetle bugün çektiğimiz kartlar sana diyor ki, enerjinin yüksek olduğu ve yeni başlangıçlara açık bir gün seni bekliyor. Ancak duygularına dikkat etmeli ve ilişkilerinde iletişimi açık tutmalısın. Yay burcu olarak bu enerjileri en iyi şekilde kullanıp aşkta özgürlüğünü, kariyerde vizyonunu, kişisel gelişimde ise içsel doğruluğunu ortaya koyabilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse bu enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, yani aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutma. Senin düşüncelerin bizim için çok değerli. Yarınki videoda ise hayatına sürpriz bir dönüş yapabilecek beklenmedik bir fırsatı konuşacağız ve bu fırsatın sana gerçekten ne getirebileceğini kartlarda birlikte keşfedeceğiz. Kaçırma derim, kendinle barışık, enerji dolu ve umutlu bir gün geçirmeni diliyorum. Sevgiyle.